Yürüyüşün 3. gününden herkese günaydın. Şimdi kahvaltıya geçiyoruz. Çantalarımızı ayarladık. Transfere vereceğiz. Transferle bizim bugünkü kalacağımız yere gidecek. Manzara karşımda deniz ve dağ var. Müthiş gözüküyor. Bunlar yanımıza alacaklarımız. Bunlar da kamp eşyalarımız. Bunlar bizim konaklayacağımız yere doğru gidiyor. Burası kahvaltı alanı. Aşağısı cennet koyu.
<laughs> Hamile gibi yanacağım.
Herkes şey giymiş, pantolon falan giymiş. Beni çek bakayım bir de.
<laughs> Batuhan neyine güvendiyse bugün <laughs> şort giymiş. <laughs>
Eda aşağı inmeyi daha çok seviyormuş. O yüzden aşağı inmeye devam ediyoruz şu an. <laughs>
Hayır, ben yokuş çıkmayı daha çok seviyorum.
Eda, bugünkü yollar daha tehlikeli değil mi?
Evet, biraz inişli bir yol.
<laughs> Eda şu an tedirgin tedirgin gidiyor. Sal kendini şöyle denize, şuraya kadar aşağı bırak işte kendini.
Şuradan bir yuvarlansam, kafamı şöyle kayaya çarpmazsam denizde.
Ha, direkt aşağıdasın. Fotoğraflarımızı çekildik. Rüzgar da yok bugün. Hava güneşli. Tabii Eda biraz korktuğu için aşağı doğru kaçtı galiba. Bulamıyoruz şimdi. Onu bulmaya doğru gidiyoruz. Evet, böyle hep güzel manzaralardan yürümüyoruz yani. Şimdi göreceğiz. Hadi bakalım Eda.
Bugün anlattığım olay. Öğleden sonra yürümedik. Adam yağmurda niye yürütmedin beni diye. Buna bile şey yapıyor.
Baton bayağı kurtarıcı oluyor bu arada.
Baton ve bir baton da bende, normalde iki baton olması lazım.
Evet.
Böyle yollardan geçerken herkes böyle taş bırakıyor buralara. Biz de Eda düşürmeden bakalım bırakacak. Bırakabilecek mi? Hadi. Bravo.
Yani mazlum çünkü böyle benim kullanmak çok zor. Ekstra zor benim için.
Video çekeni video çekerken. Evet, az önce şurada mola vermiştik. Derenin etrafından taşlık yola geçtik. Şimdi buradan dağın yamacına doğru tırmanıyoruz. Yine girdik ormanın içine. Ormanın içinden devam ediyoruz. Daha karanlık, daha ferah bir ortama geldik şimdi. Eda direkt üşüdü. <laughs> Manzara kayasına geldik. Manzara kayasının manzarası muhteşem değil mi ya?
Fotoğraflarımızı sizinle paylaşırız. Rehberimiz şu tepeye çıktı.
Hemen şöyle.
Oradan hep tüm ekibin fotoğraflarını çekti. Onları da koyarız.
Şöyle manzaraya karşı biz de poz verelim Eda.
<laughs> Hadi gidelim.
Matonumuzu alalım. Ve yola devam edelim.
Ve yola devam.
Öğle yemeğine daha çok var. Acıktık. Bugün çok fazla manzara olduğu için çok oyalandık. 6 kilometremiz varmış öğle yemeği için. Ne yapıyorsun? <laughs>
Harika bir yer buldum.
Tam senlik.
Çok güzel. Azıcık sallasana.
<laughs>
Oo, çok iyi. Gondol. Gondol hissi veriyor. <laughs> Çok iyi.
Tatlış gel gel. Şöyle bir yere geldik. Buradaki dom evleri size gösterelim dedik. Geceliği 1000 TL'ymiş buradaki dom evlerin. Genelde Rus ve Ukraynalı turistler geliyormuş fakat şu an savaştan dolayı biraz sıkıntımız var. Dışarısında böyle jacuzzi mevcut. Burada böyle bir file ve manzara muhteşem. Nasıl Eda?
Çok güzel.
Kalınabilir değil mi?
Evet.
Gecelik 1000 TL böyle bir manzara için normal. Böyle enerji güneş panellerinden üretiyorlar. Türk Domes Glamping diye de böyle bir fotoğraf çekim alanı var. Tesiste de işte benim görebildiğim kadar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane bungalov ev gördüm.
Bungalov mu?
Bungalov değil pardon. Dom ev.
Dom.
Dom ev. <laughs> Eda manzaraya karşı manzaranın fotoğrafını çekmek istemiyor. Çünkü manzaranın fotoğrafı gözüyle daha iyi görüyor. <laughs>
Manzaranın fotoğrafını çektiğinde o kadar güzel gözükmüyor ama gözümle baktığımda daha güzel.
Bu arada rehberimize tanıştınız mı?
Gözün gördüğünü kamera çekmez arkadaşlar.
<laughs> Rehberimize tanıştınız mı bu arada?
Ben Şükrü.
Kendisi hadi yürüyelim.
<laughs> Hadi yürüyelim.
Hadi yürüyelim. <laughs>
Hadi yürüyelim dediğim zaman işte böyle.
Bu da böyle eski bir yapıt. Yürüyüş yolu içerisinde gözüküyor.
Ver.
Yürüyüşümüzü bitirdik aslında. Öğle yemeğine geçeceğiz.
Kapa abi.
Öğle yemeğinde asfalt yoldan yürümüyoruz. Böyle arabalara sığdık. Şöyle. <laughs> Biz bagajdayız.
Biz bagajda çocuklar.
Çok para kazanmıyor.
Yemek yiyeceğimiz yere geldik.
3-4 bin lira falan kazanıyorlar.
Ama mütevazi bir çocuk. O çocuğu ben beğeniyorum. Şey bir çocuk değil yani.
Soba var.
Havalı bir tip değil öyle.
Ya yok, havalı bir tip değil.
Yemeği yedik. Şimdiki manzaramıza bakar mısınız?
Allah'ım, şunun tipine bak.
Tiplere bak. Korkuttun hepsini, korkuttun.
<laughs> Çok tatlılar.
Bir tanesi meledi, hepsini hemen onun yanına kaçtı. Evet, şimdi öğleden sonraki parkurumuza devam ediyoruz. Yemeği yedik, çayımızı kahvemizi içtik.
Evet, çok güzel bir yerde yemek yedik. Hatice abla sağ olsun bize çok güzel yemekler yapmış. Ve şimdi 6 kilometre sanırım bir yolumuz daha kaldı.
Şu anda yürüyerek Fethiye'den Antalya'ya geçtik. Mola yerimize geldik. Biraz dinleneceğiz. Manzara eşliğinde bir çay ve kahve içeceğiz. Sonra yola devam edeceğiz. Yaşlı zeytin ağacının başındayız şu an. Moladan sonra geldiğimiz ilk manzara burası. Zorlu yollardan tırmanmaya devam. Aşağısı uçurum. Nasıl yollar?
Çok güzel.
Evet abi, 3 gün değerlendirmesi alalım senden.
Şu ana kadar fazlasıyla keyifliydi. Gün geçtikçe parkur zorlaşıyor bence. İlk gün en iyi parkurdu. İkinci gün zordu. Bugün ondan ikinci günden de zor.
Çünkü patikalar daha fazla değil mi burada?
Yarın, evet, yarın daha kısa bir yolumuz var. Öğlene kadar yani. Bakalım yarın da nasılmış göreceğiz.
Köy içine geldik. Arkandaki küçük mağarayı gördün mü?
Köpüşler var.
Küçücük bir şey.
Aa, evet.
Şöyle.
Şurada da köpüş esniyor.
Evet.
Şu anda Fatma ablanın yerine geldik. Ne, Orange House muydu burası?
Orange House, evet.
Aynen, oraya geldik. Sobanın başında oturuyoruz. Akşam yemeğini bekliyoruz.